Arkadaşlar, şu an e, tekrar kaldığımız yerden dersimize devam ediyoruz. Giriş yap butonuna tıkladıktan sonra e, şu alana gelip e, tanımlamış olduğumuz connection nesnesi alanı mevcut. Bunun altına geliyoruz. Bir e, integer değeri üzerinden bir değişken ataması yapacağız. Bilmiyorum. Int eşittir e, hak adında, buna da eşittir üç diyorum. Ve nokta virgülünü koyuyorum. E, buraya geldikten sonra şimdi e, kodlarını kaldığım yerden devam ediyorum yazmaya. E, S Q L Command'dan sonra komut nokta add with value yapıyorum. Komut nokta parameters nokta add with value değerini veriyoruz. Parantez içerisinde e, çift tırnak içerisinde yukarıda kullanmış olduğumuz K bir değeri, parantezin ve nokta virgülün dışına çıkıyoruz. Textbox birin textinden alacak. Nokta virgülümüzü aşağıya geçiyoruz. Komut nokta parameters nokta add with value, parantezimizi açıyoruz. Nokta virgülün içinde diğer değerimiz P bir değeri. Ee, bunu da nereden alıyor? Textbox iki nokta e, text değerinden alacak. Nokta virgülümüzü koyuyoruz, kapatıyoruz. Sonra e, S Q L Data Reader, yani bunu e, bu komutu okuduğum müddetçe D R eşittir e, komut nokta e, exec S Q L Data Reader diyeceğiz. Komut nokta execute reader diyoruz. Sonra e, if D R nokta read, yani okuduğu müddetçe, parantezimizi açıyoruz. Yeşil parantezimizi. Burada arkadaşlar hemen e, projemize gidip projemize add add form bir form iki açıyoruz. Buraya e, bir label nesnesi Ekleyelim. Buraya label'ın text'ine hoş geldin diyelim. Hoş geldin. Şimdi ee, kaldığımız yerden devam edelim. Eğer bunlar doğru ise form form iki form iki F R M eşittir eşittir new form, sonra F R M nokta show F R M nokta show evet, diyoruz. Formumuzu açalım. Sonra da e, this hide komutuyla e, bu var olan nesnemizi kapatıyoruz. Eğer böyle değil ise iki parantezimizi açıyoruz. E, hak hak eksi eksi diyelim. Eğer böyle değil ise e, message box böyle değilse parantezimizi açalım. Message box show show e, parantezi açtık, çift tırnak hatalı giriş hatalı giriş dedik. Dışarı çıktık, virgülümüzü koyduk. Çift tırnak e, uyarı diyelim. Sonra dışarı çıkalım. Sonra e, message box OK nokta message box error diyoruz. Ve şuraya hatalı giriş diyelim. E, kalan hakkınız eşit buraya üzerine yazalım. Kalan hakkınız hakkınız eşittir. E, hak artı diyelim. Artı kalan hakkınız nokta hak diyelim. Evet. Bu şekilde e, mesajımız olsun. Sonra e, If hak hak eşitse sıfıra, ee, sonra diyeceğiz ki hatalı giriş hakkınız doldu. Message box diyelim şuraya. Message box Message box show show parantez açıyoruz. Çift tırnak hatalı giriş hakkınız doldu diyoruz. Sonra noktalı virgül koyduktan sonra alta geçiyoruz. Application Terminator. Application Exit. Yani programın kapatmasını istiyoruz. Bu arada e, buraya bir bağlantı open bağlantı open e, bağlantımızı açıyoruz. Açtıktan sonra e, burada da bağlantıyı kapatıyoruz. Bağlantı close diyoruz. Bir tırnak parantezle programı kapatıyoruz. Kaydedip bir denemesini e, yapmadan önce programımıza kayıtlı olan e, kullanıcı adı ve parolaları bir görelim isterseniz. Şimdi database e, sağ, sağ tuş yapıyorum. Bir kullanıcı Ali bir iki üç dördü deneyelim. Şimdi programımızı bir çalıştıralım. Evet. Programımız arkadaşlar, şunları bir küçültelim. Lanet gözüksün. Programımız bu şekilde e, geliyor. Kapat dediğimizde butonumuz çalışıyor. Yine aynı şekilde çalıştırdığımızda Ali nokta bir iki üç dört dediğimizde giriş yapıyoruz.
Evet, burada bir hata aldık. Hani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, butonumuza tekrar basıyoruz. Burada e, sorguyla ilgili yazdığımız olan e, sorgularda, S Q L sorgularında ufak tefek hatalar vardı. Bunları düzenledik. İşte nedir? E, select sorgusu, where, where'deki cümle hatası, e, parametrelerin belirlenmesi gibi hususlar vardı. Şimdi bunları yazdıktan sonra e, kodumuz şu şekilde en son hali. E, diyoruz ki bu sorguya istinaden K bir parametresi ve P bir parametresinden gelen textbox bir ve textbox ikiye yazılan değerler eğer data reader okudukça doğruysa doğruysa form ikiyi açsın. Değilse e, bize şu uyarıları verip en sonunda programdan kapatılmasını istiyorum. Bununla ilgili isterseniz hemen bir çalıştırıp e, projemizi bir deneyelim. Şimdi arkadaşlar e, veri tabanımızı açıyoruz. Veri tabanımızda kullanıcılar Ali bir iki üç dördü demek istiyorum. Ali iki üç dört kullanıcısını. Bu arada parolaya yazılan şifrenin gözükmemesini de göstereceğim. Şifre, e, kodumuz doğru. Bizi form ikiye yönlendirdi. Hemen şu biraz önceki söylemiş olduğum hususu da düzeltelim. Parolanın e, kısmının user password char kısmını e, düzeltiyorum arkadaşlar. Görünmeyecek şekilde. E, bununla alakalı olarak da şuraya hemen bir textbox nesnesi textbox nesnesi tutuyorum. Buraya da şunu şuraya bıraktığımız zaman diyoruz ki nedir? Parola göster diyelim. Hemen şuraya çift tıklatıp ve bir parantez içerisinde e, checkbox'ın çekili ise ne yapsın? Textbox ikinin textbox iki nokta text'i text'inin e, user password Textbox nokta text'ini eşittir bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, hemen kodumuzu şu şekilde yazıyoruz. Textbox ikinin user password chain ee, noktasını bize true yapmasını istiyoruz. Eğer seçiliyse, else böyle değilse yine parantezimizi açıyoruz. Diyoruz ki textbox iki nokta textbox iki nokta user system passport'un durumunu false yapsın istiyorum. Ve tekrardan çalıştırıyorum. Yazdığımız kodları da bir görelim. Şimdi bakın buraya tekrar kullanıcı adını yazdık. Şifremiz bakın gördüğünüz gibi şu an kapalı geldi. Buraya bastığımız zaman e, açılıyor. Bunu düzelteceğiz arkadaşlar. E, giriş yap dedik. Açıldı. Şimdi projemize tekrar gelecek olursak yüz seçiliyse false yapalım. Ee, seçili değilse true şeklinde düzeltelim. Şimdi hemen bununla alakalı da arkadaşlar şöyle birkaç düzenleme daha yapmak istiyorum. Ee, kodumuzu yazdık. Heh, çalıştıralım bir kodumuzu. Şimdi bakın arkadaşlar, hatalı girmiş olan varsa kalan hakkımız iki verisini verdi. Sonra tekrar yapıyoruz. Boş geçmeyin. Bir kaldı. Sonra boş geçmeyin dedi. Kalan hakkımız sıfır ve projemizi kapatmış olduk. Arkadaşlar şimdi bu şekilde kullanıcı login sayfası oluşturmayla ilgili projemizi burada tamamlamak istiyorum. Son kez diğer kullanıcılarla beraber de bunu girişini yapmak istiyorum ve gördüğünüz gibi formumuz açılıyor. Projemizde herhangi bir sıkıntı yok. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Ee, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.